Selamünaleyküm arkadaşlar, ben GaMe PrO'dan Olcay. Bugün sizlere Google Play'deki oyunları nasıl ücretsiz indireceğimizi göstereceğiz. Ücretli oyunları nasıl ücretsiz indireceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar çok basit. Mesela göstereyim ben size hemen bir tane. Ücretli en popüler. Mesela İnşaat Sim. Gördüğünüz gibi 3 lira. Arkadaşlar bunu bir boş verelim. Bunu atalım bir kenara. İnşaat Sim 2014. Buraya yazalım. Altta linkini vereceğim bu programın. Çıktı zaten başta arkadaşlar. Aşağı inelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan free diyoruz. Yani indir. Başladı arkadaşlar. İniyor. Video olduğu için bende biraz uzun sürecek. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İndi uygulama arkadaşlar. Bittikten sonra bir daha yükle diyor. O uzun sürmüyor arkadaşlar. Hemen buraya getiriyor size. Buradan kura basıyoruz alttan. Yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayalım. Emeğe saygı. Uygulama yüklendi. Aç diyoruz mesela. Açılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Beni izleyip bana zaman verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.